Gündem dışı üçüncü söz, Ankara'nın sorunları hakkında söz isteyen Ankara Milletvekili Sayın Ali Haydar Hakverdi'ye aittir. Buyurun Sayın Hakverdi.
Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geçen hafta Genel Başkan Yardımcımız Sayın Fethi Açıkel vekilimizin başkanlığında yirmi milletvekili ve parti meclisi üyelerimizle birlikte Aksaray ilimizde çalışmalar yaptık. İki gün boyunca il başkanımız Ali Abbas Ertürk'ün koordinesinde parti yöneticilerimizle birlikte Aksaray'da yaşayan vatandaşlarımızı dinledik. Öncelikle üzerimde kalmasın, Aksaray'da yaşayan vatandaşlarımızın sizlere selamları var. Özellikle özellikle seçtikleri iktidar vekillerine çok selam söylediler. Bizler göremiyoruz. Buralara da hiç uğramıyorlar. Mecliste siz görürseniz bizden çok selam söyleyin dediler. Üzerimde kalmasın. Aksaray ilimiz önceki dönem iktidara dört milletvekili vermiş. Bu dönem iki milletvekili vermiş. Ama iktidar maalesef Aksaray ilimizin yüzüne hiç bakmamış. Şehrin merkezinden geçen yol otoban sonrasında atıl kalmış. Özellikle hizmet sektörü ve çalışanları, dinlenme tesisleri ve sanayi esnafı maalesef çok zor durumda kalmış. Mersin Limanı'na bağlanılacak demir yolu yılan hikayesine dönmüş. İçme suyu getireceğiz Kızılırmak'tan demişler. İçme suları da yok. Artezyenle su çekip arıtıp hayvanlarına içiriyorlar. Yeraltı suları kurumuş, elektrik masrafı da maalesef cabası. Sayın Genel Başkanımızın da söylediği gibi ikinci yüzyıla çağrısında belirttiği gibi stratejik planlamada maalesef sıfırsınız. Aksaray'ı ve Konya Ovası'nı kuruttunuz. Eğitim ve üretim arasındaki bağı da maalesef kopardınız. Yıllardır inşaatı devam eden yeni sanayi sitesi geçen yıl bitmesi gerekirken şimdi bir yıl daha ötelenmiş. Önce kooperatif kurulmuş, sonra TOKİ yapılacak, TOKİ yapacak denmiş. Şimdi de uzayan süreçte esnafa ek ödeme ve maliyet çıkarma peşine düşmüşler. Sanayi esnafı da maalesef çok mağdur edilmiş. Sanayiden sonra merkeze bağlı sağlık kasabasına gittik. Hayvan yetiştirenler ve süt üreticileri maalesef perişan. Maliyet kalemleri ve yeme yapılan zamlar süt üreticilerini maalesef bitirmiş. Hayvanların büyük çoğunluğunu satmak zorunda kalmışlar. Kalanları da yakın zamanda satıp üretime son verip asgari ücretli bir iş bulma çabası içerisinde düşeceklerini söylediler. İktidardan destek bekliyorlar ama maalesef seslerini duyan yok. Elmacık köyüne gittim.
Tamamen AK Parti'ye oy vermiş bir köy. Partimize hiç oy çıkmamış ve yine size çok selamlar olan köylerden biri. Atadan dededen beri ektikleri yerleri mera saymışlar. Taşlık ekilmeyen arazileri de kendilerine yer olarak göstermişler. Üstüne de on beş bin liraya yakın cezalar kesilmiş ve feryatlarını maalesef duyan yok. Koçpınar köyünde de yine iki bin dört yılında hazine arazisi köy tüzel kişiliğine devredilmiş. Arazi çok ortaklı ve birçok aile maalesef üst üste aynı evde yaşamakta. Çaresiz kalmışlar. Barınmak için ev yapmak istiyorlar ama seslerini duyan yok. Şimdi Ankara'nın sorunları üzerine gündem dışı söz aldım. Sizlerle Aksaray'ın da sorunlarını paylaşmak istedim. Ama bizler biliyoruz ki Aksaray'ın ve Anadolu'nun sorunlarını çözebilmek için önce Ankara'daki sorunu çözmemiz gerekiyor. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Ankara'da geçmiş dönemde, geçtiğimiz yerel seçimde Ankara'nın en büyük sorunlarından biri çözüldü. Mansur Yavaş geldi. Ama şimdi Ankara'daki en büyük sorunu çözme sırası geldi, zamanı geldi. Meclise altı kilometre uzaklıkta bir kara delik ülkenin bütün kaynaklarını yutuyor. Eritip küle çeviriyor. Sarayın günlük harcaması on bir milyon, tam on bir milyon ve örtülü ödenek hariç. Birçok kurumu sattı, savurdu, şeker fabrikalarını, Petkim'i, Tüpraş'ı, Türk Telekom'u, limanları, İstanbul Boğazı'ndaki kupon arazileri sattı, yetmedi. Bir de varlık fonu kurdu, damadıyla başına geçti, kar eden kurumları içine alıp eritti, zarar eder hale getirdi. Ülkenin zor gün parası olan yedek akçeyi bile yuttu. Millet canı ile uğraşırken pandemi döneminde Marmaris'teki yazlık sarayına altı yüz kırk milyon, Ahlat'taki kışlık sarayına da doksan dokuz milyon harcamayı öngördü bu yıl. Kızılcahamam'a bu yıl otuz milyona üst düzey bürokratlar için termal oteller yaptırıyor. İtibardan tasarruf, tasarruf
Tamamlayalım lütfen.
Tamamlıyorum Sayın Başkanım. İtibardan tasarruf olmaz deyip millet canı ile uğraşırken milletin sırtından gününü gün ödüyor. Şimdi buradan sormak istiyorum. Aksaray ilinde AK Parti'ye oy veren vatandaşlarımıza sormak istiyorum. Sırça saraylarında oturanlar Koçpınar köyünün barınma sorununu çözebilir mi? Ya da Elmacık köylülerine kesilen on beşer bin lira cezayı umursarlar mı? Uçan sarayı ile dünya turu yaparlarken Yolu atıl kalan Aksaraylı vatandaşın sesini duyarlar mı? Yazlık kışlık sarayına milyarlar harcayanlar sanayi esnafının iş yeri sorunlarıyla ilgilenirler mi? Bin odalı saraylarında milletin sırtından günde on bir milyon savuranlar susuzluk çeken çiftçinin halinden anlar mı? Ya da sağlık kasabasındaki süt üretenlerin çilesini bilir mi? Bu israf düzeni bitecek. Yeni kurallar, yeni kurumlar ve yeni kadrolar ile Cumhuriyet Halk Partisi Anadolu'nun derdine derman olacak.